Yapamazlar. Öyle değil mi yani? Tamam yapamıyoruz ama hiç olmazsa bu yöntemi ne yapalım arkadaşlar? Şimdi Büyük Şeyh Efendi Kaddesallahu sirrahu bin iki yüz yetmiş bir senesinde malum bir heyet geldi Büyük Şeyh Muharrem geç olmuş. On senesinde. Dediler Risale-i Kutsiye'yi yaz. Yani işte bir, bir eser yaz dediler. Şöyle olacak, böyle olacak. Birkaç vasıf söylediler. Bir eser yaz dediler. Büyük Şeyh Efendi Kaddesallahu sirrahu hani tabiri caizse hani biraz böyle itirazvari, hani özür beyan etti. Ben yapamam, gücüm yok. Ben işte edebiyat bilmem, fesahat bilmem, belagat bilmem, ben anlamam böyle şeylerden gibisinden Büyük Şeyh Efendi buyurunca dediler ki murad ancak muradullah dediler. Murad ancak muradullah. İstek Allah'ın isteğidir. İstek Allah'ın isteğidir. Arkadaşlar Mevla Teala'nın Celle Celaluhu bizi sevk etmesine izin verelim, müsaade edelim. Her şeye karışmayalım. Mesela bazen bir, bir şey yapmak istersin. Olmaz. Ol, ol işte. Bitti o kadar. Olmuyorsa olmuyor işte. Tamam. Bazen böyle bir şey yapmak istersin, uğraşırsın. Hakikaten yani elinden gelen her şeyi ne yaparsın o hususta? Yapılması gereken her şeyi ne yaparsın? Yaparsın. Olmuyor. Bir daha uğraştın. Olmuyor. Bir daha böyle ol, daha daha zorlama artık işte. Böyle durumlarda geri adım atacaksın. Aşağı orada. Ya olmuyor işte. E ben illa gideceğim. Ondan sonra kendi başına bırakırsın Allah muhafaza etsin. Ya adım atacağım. Yapman gerekeni yapacaksın. Ortada yapılması gereken bir iş varsa, yapman gereken ne tedbir var, ne yapılması gerekiyorsa ne yapacaksın? Yapacaksın, adımını atacaksın. Bazen oluyor değil mi? Tıkanıyor insan böyle. Olmuyor ya, olmuyor. Esbini görüyorum işte, olmuyor. Hala böyle ısrar. Hani kusura bakmayın affedersiniz. Bir tane sinek, bir tane arı gelir böyle camı böyle toslar. Şimdi bakıyor orada bir şey var mı? Dümdüz yol diyor, bomboş yol diyor yani. Güm kafayı vuruyor. Dönüyor. Bir daha vuruyor. Ya işte orada bir şey var işte, bırakmıyor seni daha. Dön dolaş başka taraftan git. E ben görmüyorum işte ama senin görmediğin şeyler var diyorum ben sana. Hala böyle tosluyorsa aynı sinek gibi işte ya. Tamam, öyle durumlarda ne yapıyorsun arkadaşlar? Bırakıyorsun. Bırakmak lazım. Aklınıza bulundurun. Murad ancak muradullah dediler. İşte ha bazen öyle olur ki arkadaşlar ısrar edersin, ısrar edersin, ısrar edersin. Mevla madem hadi yürü git der. Hani kusura bakmayın misal söylüyorum. Delikanlı ismin ne sen?
Yahya.
Yahya, uzat elini Yahya. Diyelim ki Yahya böyle o tarafa doğru kendini çekiyor. Çek kendini biraz geriye. Çek kendini. Bırakmayacak. E ben gitmesini doğru bulmuyorum, tamam mı? Tutuyorum onu böyle gitme diye. O hala ne yapıyor? Çekiyor. Ya dur gitme Yahya dur diyor. O hala ne yapıyor? En son tamam. En sonunda ne yapıyorsun? Aman diyorsun ya. Ama o sefer ne yapar?
Düşer.
Oraya getirir işte. Hakikaten daha bırakmıyorlar.
Büyük.
Anlatmış.
He?
Anlatmış.
Nasıl yapacağız işte? Nefis. Böyle insan, arkadaşlar insanın kabiliyetleri, meziyetleri vardır. Bilerseniz keskinleşir. Taşa vurursanız körelir. Bilerseniz ne yapar? Keskinleşir. Taşa vurursanız ne yapar? Körelir. Onu nasıl bileceksiniz? İşte böyle bir şey oldu. Hemen ne yapacaksın? Frene basacaksın. Bak şimdi öyle bir şey olması sendeki bir meziyettir. Sana Allah'ın ikramıdır yani. Sen onu, onu fark etmezsen Allah'ın nesidir? İkramıdır. Ona göre hareket ettin. O meziyet ne oldu şimdi? Bilendi. Bir dahakine biraz daha kolay dersin. Daha kolay anlarsın bir dahakine. Bir dahakine biraz daha kolay anlarsın. Bir dahakine biraz daha. Ama böyle inat ettin böyle. O zaman baltayı ne yaptın? Taşa vurdun. Ne oldu? Körlendi. Kalbinize, aklınıza bir şey geldi. Böyle iyi bir şey. Onu yapın. Onu ne yapın? Yapın. Kimse, kimse bir işte, işte Mevla kalp. Allah Teala peygamberlere ne yaptı? Vahyetti. Peygamber olmayanlara da vahyetti Mevla Teala. Musa Aleyhisselam'ın annesine vahyetti. Meryem validemize vahyetti. Öyle arıya vahyettim ben buyuruyor. Kime vahyetti? Böcek be Allah Allah. Ne demek vahyetti? Ona bildirdi Mevla Teala. Şöyle yap, şöyle et. Tamam. Allah Teala kuluna da ne yapar? Bildirir. Nasıl? Ey ben Allah'ım böyle yapacaksın. Öyle, öyle lüzum yok. Senin kalbine bir şey ne yapar? Gelir onu yap. Onu yapmak demek, ne yapmak demek? Söyleyin. Unutuyorsun. Hemen unutuyorsunuz. Bilemek demek. O zaman bir daha gelecek. Ne yapmak demek o? Bilemek. Böyle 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 keskin bir adam olursun. Yapmadın.
Evet.
Bir daha yapmadın.
Kös olacak.
Artık öyle kös kör olduktan sonra bir daha da gelmez. Allah muhafaza etsin. Tamam mı arkadaşlar? Büyük diyor. Mevlamız Celle. Mevla Teala razı olduğu gibi yaşamak nasip etsin cümlemize. Murad'an dediler, Büyük, Büyük Şeyh Efendi yani ben yapamam edemem deyince Murad ancak Muradullah dediler. Dediler ki Allah istek Allah'ın isteğidir. Bunu Mevla murad etti. Bunu Mevla, bunun böyle yapılmasını kim istiyor? Mevla istiyor. Bunun böyle yapılmasını kim istiyor? Mevla istiyor. Madem Mevla istiyor, sen de Mevla'nın isteği doğrultusunda hareket ediyorsun. Hatadan hifzeder Allah dediler. Allah seni hatadan ne yapar? Muhafaza eder. Emri kim veriyor? Allah veriyor. Sen de Mevla'nın verdiği emir doğrultusunda boynunu büküyorsun, hareket ediyorsun. Bu sefer kim yardım eder? Allah yardım eder Celle Celaluhu. Tamam mı?
Hatadan hifzeder Allah dediler. Maksat ancak Allah'ın muradıdır. O seni hatadan korur dediler. Murat arzu edilen şey, maksat demek. Hifz korumak, saklamak. Dedim bilmem dahi imla dediler. Dedim ki ben yazma da bilmiyorum. İmla da bilmiyorum ben. Murat mana, hani öyle yakışıklı yazmak yani. Murat mana değil elfaz eşya dediler. Dediler ki murat manadır. Bizim kastettiğimiz ne, senden istediğimiz? Manası yani. Hani manası böyle işe yarayan bir şey yaz. Yoksa böyle hani çok böyle yakışıklı sözler, böyle edebiyat parçaları öyle istemiyor senden. Murat mana değil elfaz eşya dediler. İmla dahi bilmem dedim. Murad edilen manadır, elfaz eşya değildir dediler. İmla kaidelerine uygun şekilde yazı yazmak, eşya, lafızlar, sözler, lügat. Zuhura tabi ol hakkı gidelim, cemali va kemali selim. Zuhura tabi olmak, zuhurata tabi. Zuhur açığa çıkma, meydana gelme, müşahede yoluyla temaşa edilen hakkın nurları. Demek ki bu Risale-i Kutsiye'nin yazılması, Büyük Şeyh Efendi'nin Kuddise ruhu kendi düşüncesiyle değil, manevi bir emirledir. Mesela çok büyük alimler varmış arkadan, çok büyük zatlar var. Böyle bir eserleri yok. Bir şey ne yapmamışlar? Yazmamışlar. Niye? Bir sebep yok yazmada. Yazacağım şeyi zaten başkası ne yapmış? Yazmış. O zaman bir daha benim de yazmam bir şey lüzum yok. E yazanlar var bu kadar. Onlar niye yazmışlar? Onlar da bir maksattan dolayı yazmışlar. Mesela birisi bir şey yazmış ama kitapta bazı kapalılıklar var. İnsanların anlamadığı yerler var. Öbürü yazmış, onu ne yapmış? Açıklamış. Veya birisi yazmış, uzunca olmuş biraz. Onu ne yapmış? Kısaltmış. Veya birisi yazmış, biraz fazla kısa olmuş. Onu ne yapmış? Ha, uzatmış. Onun gibi bir maksadı var yani. Ama bir maksat yoksa ortada yani öteki yazmış. iki kere iki dört eder. Bu da dört bölü iki iki eder. E, lüzum yok yani. Şimdi piyasada var arkadaşlar. Şimdiki piyasada bir furya var bizde. Onun kaynağı ekonomik. Yazacağım, satacağım, para kazanacağım. Yazacağım, satacağım, para kazanacağım. Bu geçmişlerin yaptığı şeyler hepsi bir maksada mebnidir. Bak Büyük ben diyor ben yazamam diyor yani. Neden? Mevla murad ediyor. Bak bu kitabı yazmış, niye yazmış? Mevla murad etti. Yazmış. Mesela Furkan Tefsiri Şerifi birinci cildinde Efendi Hazretlerimiz anlatıyorlar Kaddesallahu aleyhi. Bir, bir, bir paragraf yani böyle iki yüz satırda anlatıyor yani. Öyle ballandıra ballandıra öyle sayfalarca anlatmak yok. Bir satırda anlatıyor. İşte falanca tarihte şey e, Berat gecesiydi. Şaban-ı Şerif'in işte on beşinci gecesi Berat gecesiydi. Peygamberimizin kabri şerifinde Ravza-i Mutahharadaydı. Zuhurat oldu. Peygamberimiz yazmanızı emir buyurdu. Bu kadar. Bu kadar. Şöyle sağdan böyle geldi, soldan böyle geldi, şöyle parladı, şöyle böyle bir şey. Falanca tarihte, falanca emir şöyle emir buyuruldu. Yazıyoruz.
Demek ki bu Risale-i Kutsiye'nin yazılması Büyük Şeyh Efendi'nin Kuddise Sirruhu kendi düşüncesiyle değil, manevi bir emirledir. Onun için çok kıymetli olmuştur. Mısralarının arasında Arapça ve Farsça kelimelerin katılmış olması okurken ondan zevk almayı daha da arttırıyor. İnsan hiç böyle aşina olmayınca zorlanır. Arapça, Farsça kelimeler olduğu zaman böyle zorlanır. Böyle şeylerde inat edin arkadaşlar. Yani öğrenmek istiyorsanız, biraz böyle kazanmak istiyorsanız inat edin. Mesela piyasada sadeleştirilmiş kitaplar var. Bir de hani orijinale yakın kitaplar var, öyle diyeyim. Böyle eskiye kaçın. Nereye kaçın hep? Eskiye. Daha zor, daha zor. Öğrenmek zor. O da gücünüz yetiyorsa, hani hiç imkanın fırsatın yoksa diyecek bir şey yok. Ama gücünüz yetiyorsa, bu işlere vakıf olmak istiyorsanız hep böyle eskiye kaçın. İnsan Arapçadan biraz bir şey bilsin. Yani okuduğu zaman, okuduğu zaman anlasın yani. Arapça, Farsça bizim, bizim lisanımız. Şöyle diyelim o zaman. Nasıl şimdi insanlar hani aydın gözükmek için, entelektüel gözükmek için, hani böyle ileri adam gözükmek için, bilgili adam gözükmek için İngilizce karıştırıyor. Değil mi? Hiç alakası olmayan yerde kelimeyi ne söylüyor adam? Ulan bunun Türkçesi var, niye söylemiyor? Yok, İngilizce söyleyince ne gözüküyor? Böyle, tabii havalı gözüküyor böyle, yani bilgili adam falan böyle havalı gözüküyor.
Havalı.
Tamam mı? Öyle yetmiş seksen sene önce Fransızca karıştırıyorlarmış. Daha evvelden ne karıştırıyorlarmış? He? Arapça, Farsça karıştırıyorlar. Anladınız mı? Şimdi ne karıştırıyorlar? İngilizce. yetmiş seksen sene önce Fransızca karıştırıyorlarmış. Evvelden ne karıştırıyorlarmış? beş yüz sene önce ne karıştırıyorlarmış? Arapça, Farsça karıştırıyorlar. Dolayısıyla karışa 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 ama çok uzun zaman, uzun süreç içerisinde karışa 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 Arapça, Farsça ne yapmış arkadaşlar? Bizim lisanımıza iyice ne yapmış?
Yerleşmiş.
Yerleşmiş. Şu var ki Arapça, Farsçanın kültürüyle bizim kültürümüz zaten nedir birbirine?
Bağlı.
Mutabıktır. Bunlar, bunlar ters adamlar zaten. Bunların her şeyi bize ne? Ters. Böyle o hani, hani yani Arapça, Farsça, Türkçenin nesidir? Dışıdır. Ama şu var ki hani öyle de zararı da nedir arkadaşlar? Yoktur. Bizim şimdi dilimize iyice ne yapmış? Yerleşmiş. Yani eski kitaplarımız arkadaşlar, eski kitaplarımız. Yani hani öyle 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 zaman oluyor ki kitabın Arapçasını okumak Osmanlıcasını okumaktan daha kolay oluyor. Aynı aynı kitabın bizim elimizde Arapçası oluyor, bir de Osmanlıcası ne oluyor? Osman, aynı kitabın elimizde bir Arapçası oluyor, bir de Osmanlıca tercümesi oluyor mesela. Onun Arapçasını okumak bizim için Osmanlıcasını okumak, okumaktan ne oluyor? Daha kolay oluyor. Ama insan öğrenecek. İnsan ne yapacak? Öğrenecek.
Topla uğraşmayın ha. Top peşinde koşmayın. Top peşinde koşanları seyretmeyin. Top peşinde koşanları tutmayın. Vesaire vesaire vesaire. Ama diyelim ki bir adam top seviyor, tamam mı? Top peşinde koşmayı, o işleri seviyor. E bu adamın bazı şeyleri bilmesi lazım değil mi? Bazı terimler var değil mi? He? Çok basit. Gol. G O L. Hiç topla alakanız yok, tamam mı? Uzaydan geldiniz, sadece Türkçe biliyorsunuz. Futbolla alakalı hiçbir şey bilmiyorsunuz. Gol ne demek?
Hiçbir şey.
Saçma sapan bir söz değil mi? O bir terim değil mi? He? Ne anlıyorsunuz? Top kaleye ne yaptı? Girdi.